Ben seviliyorum çünkü varım. Sen seviliyorsun çünkü varsın. Ben kendim hakkında iyi hissediyorum. Sen kendin hakkında iyi hissediyorsun. Ben öz eleştiri ihtiyacımı bırakıyorum. Sen öz eleştiri ihtiyacını bırakıyorsun. Ben kendim için konuşuyorum. Sen kendin için konuşuyorsun. Ben gücümle rahatım. Sen gücünle rahatsın. Ben gücümü bilgece kullanıyorum. Sen gücünü bilgece kullanıyorsun. Kendim için ayağa kalkmak benim için kolay. Kendim için ayağa kalkmak senin için kolay. Ben kendime güveniyorum. Sen kendine güveniyorsun. Ben kendime güveniyorum. Sen kendine güveniyorsun. Ben kendi değerimin farkındayım. Sen kendi değerinin farkındasın. Kendimi seviyorum ve onaylıyorum. Sen kendini seviyorsun ve onaylıyorsun. Ben bilgeyim ve harikayım. Sen bilgesin ve harikasın. Ben kendimi takdir ediyorum. Sen kendini takdir ediyorsun. Bana zevk veren bir işte çalışıyorum. Sana zevk veren bir işte çalışıyorsun. Duygularımı ifade ediyorum. Duygularını ifade ediyorsun. Hayatımın kontrolü bende. Hayatının kontrolü sende.
Ben öz saygı saçıyorum. Sen öz saygı saçıyorsun. Ben başkaları tarafından saygı görüyorum. Sen başkaları tarafından saygı görüyorsun. Benim harika sevgi dolu ilişkilerim var. Senin harika sevgi dolu ilişkilerin var. Nereye gidersem gideyim, sevgi deneyimliyorum. Nereye gidersen git, sevgi deneyimliyorsun. Ben sevincimi herkesle paylaşıyorum. Sen sevincini herkesle paylaşıyorsun. Ben sevincimi şarkı söyleyerek ve dans ederek ifade ediyorum. Sen sevincini şarkı söyleyerek ve dans ederek ifade ediyorsun. Ben içimdeki çocuğa iyi bakıyorum. Sen içindeki çocuğa iyi bakıyorsun. Ben dünyaya bir hediyeyim. Sen dünyaya bir hediyesin. Birliğimi tüm yaşamla hissediyorum. Birliğini tüm yaşamla hissediyorsun. Ben övgü alıyorum. Sen övgü alıyorsun. Ben özgürce övgü veriyorum. Sen özgürce övgü veriyorsun. Ben başkaları tarafından seviliyorum. Sen başkaları tarafından seviliyorsun. Ben benzersizliğime seviniyorum. Sen benzersizliğine seviniyorsun. Ben başarılı olmayı hak ediyorum. Sen başarılı olmayı hak ediyorsun. Ben yaptığım her şeyde başarılıyım. Sen yaptığın her şeyde başarılısın. Yaratıcılığım her zaman talep görüyor. Yaratıcılığın her zaman talep görüyor.
Ben kendime değer veriyorum. Sen kendine değer veriyorsun. Ben dünyamı seviyorum. Sen dünyanı seviyorsun. Ben hayatımda iyiliği hak ediyorum. Sen hayatında iyiliği hak ediyorsun. Ben mucizeler için bir mıknatısım. Sen mucizeler için bir mıknatıssın. Nereye gidersem gideyim, ahenk yaratırım. Nereye gidersen git, ahenk yaratırsın. Ben hayatın güzelliğini yansıtıyorum. Sen hayatın güzelliğini yansıtıyorsun. Ben olabileceğim her şeyim. Sen olabileceğin her şeysin. Ben kendimi her geçen gün daha da çok seviyorum. Sen kendini her geçen gün daha da çok seviyorsun. Ben ailem tarafından seviliyorum. Sen ailen tarafından seviliyorsun. Ben sevgi haznesiyim. Sen sevgi haznesisin. Ben sadece kendim olmakla güvendeyim. Sen sadece kendin olmakla güvendesin. Ben olduğum gibi yeterince iyiyim. Sen olduğun gibi yeterince iyisin. Ben özgüvenimi ve özdeğerimi ifade ediyorum. Sen özgüvenini ve özdeğerini ifade ediyorsun. Ben tamamen huzur içindeyim. Sen tamamen huzur içindesin. Ben görünüşümden memnunum. Sen görünüşünden memnunsun. Ben kendim olduğum için mutluyum. Sen kendin olduğun için mutlusun.
Ben nerede olursam olayım evdeyim. Sen nerede olursan ol evdesin. Ben zihnime hayranım. Sen zihnine hayransın. Ben iyi bir insanım. Sen iyi bir insansın. Ben hayattan ilham alıyorum. Sen hayattan ilham alıyorsun. Ben nasıl eğlenileceğini biliyorum. Sen nasıl eğlenileceğini biliyorsun. Ben her gün eğlenmeye kendime izin veriyorum. Sen her gün eğlenmeye kendine izin veriyorsun. Ben tüm başarılarımla gurur duyuyorum. Sen tüm başarılarınla gurur duyuyorsun. Ben pozitif enerji ile doluyum. Sen pozitif enerji ile dolusun. Aradığım hazine benim. Aradığın hazine sensin. Ben kendimi sevgiyle besliyorum. Sen kendini sevgiyle besliyorsun. Ben kendime karşı duyarlı ve naziyim. Sen kendine karşı duyarlı ve naziksin. Ben sevilmeye değerim. Sen sevilmeye değersin. Ben dünya için bir lütufum. Sen dünya için bir lütufsun. Ben güvendeyim ve korunuyorum. Sen güvendesin ve korunuyorsun. Ben sevimliyim çünkü varım. Sen sevimlisin çünkü varsın. Benim dünyamda her şey yolunda. Senin dünyanda her şey yolunda. Benim dünyamda her şey iyi. Senin dünyanda her şey iyi.
Sağlıklı, neşeli ve sevgi dolu bir hayata giden yolda ilerlerken lütfen sevgimin ve desteğimin seninle olduğunu bil. Seni seviyorum.